Dostlarım merhaba, nasılsınız? Umarım görüşmeyeli iyisinizdir. Eyüp ilçemizdeyiz. Defterdar Camii'nin avlusuna vardık. Biraz dinlenmek istedik. Sonrasında devam edeceğiz. Akarçeşme ve Nişanca semtlerimiz devam etmekte. Caminin hemen yanı başında bulunan sokakta. Yolumuz Murad-ı Münzevî Hazretlerine. Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Oraya gideceğiz. Sizin için de kendimiz için de dua edeceğiz. Hem bu vesileyle de İstanbul'un üç büyük evliyasından olan Murad-ı Münzevî Hazretlerinin de nerede metfun olduğunu göreceğiz. Kabristanını göstermeye çalışacağım size elimden geldiğince, dilimden döndüğünce. Mübareğin kendisi 3 yaşında bir felç geçiriyor. Ve Nişanca Bayırı'nı sürekli eğitim verdiği medresesine emekleyerek çıktığı söyleniyor. Ne kutlu bir insan. Nurlarda yatsın. Şefaatlerine nail eylesin Rabbim. Canlarım, bu bilgileri size buradan neden vermek istedim? Mübareğin yanında bulunduğu, metfun olduğu noktada bir takım şeyleri anlatmak, ne bileyim orada gürültü çıkarmak olmazdı. Bu yüzden bende var olan bilgileri size aktarıyorum. Okuduğumu, anladığımı size aktarmaya çalışıyorum. Sizlerle internet yordamıyla, kitaplar yordamıyla bu bilgilere haiz olabilirsiniz. Mübarek 1644 yılında Buhara'da dünyaya geliyor. Dünyaya gözlerini Buhara'da açıyor. Ve 1719 yılında da İstanbul'da vefat ediyor. Vefatı, cenazesi Eyüp Sultan Camii'nden kaldırılıyor. Ve büyük bir yığın halinde. Öylesine kalabalık bir cemaat var ki, nurlarda yatsın kendisi. Gerçekten çok önemli büyük bir zat. Büyük bir Allah dostu. İstanbul'un üç büyük evliyalarından bir tanesi diye anılmakta. Hatırlarsanız daha önceki videolarımda mübarek zat Mehmet Emin Tokalı Hazretleri'ni de anlatmıştım. Orada da Nail hocamız vardı. Mübareğin hemen bulunduğu avluda Piri Paşa Mehmet Camii'nin imamlarından Nail hocamız vardı. Onun bilgilerinden faydalanmıştık. Buradan da selam olsun kendisine eğer ki videoyu izlerse.
Gerçekten çok önemli zatların, mübareklerin bulunduğu noktalardan bir tanesindeyiz. İstanbul'un o kutlu semti, o kutlu ilçesi Eyüp ilçemizdeyiz. Hemen arkamda bulunan caddeden, Nişanca Bayırı'ndan yukarı doğru çıktığımız vakit Murad-ı Munzevi Camii vardır. Caminin hemen karşısında bulunan medresede metfun kendisi. Dilerseniz Murad-ı Münzevî Hazretleri'nin o önemli noktasına, metfun olduğu noktaya bir selamünaleyküm diyelim. Bir girelim. Duamızı edelim. Hem kendimiz için hem de sizler için. Rabbim şimdiden kabul buyursun. Hadi bakalım. Mübarek. Benim bu bulunduğum, az önce de bahsettim, Nişanca Bayırı vardır. O caddeden yukarı, bayırdan yukarı bulunmuş olduğu medreseye, şu an metfun olduğu medreseye emekleyerek çıktığı söylenir. Ve o haliyle de 5 kez hacca gittiği söylenir. Kendisinin gerçekten yaşamış olduğu hayat hikayesi öylesine uzun ki buna ne videolar ne kitaplar yeter, ne de sohbetler yeter. Buna emin olun. Sizlerden ricam bunu iyi bir şekilde araştırmanız bu konuyu. Mübareğin hayatını okumanız, güzelliklerini tatmanız. Efendim, Muradı Münzevî Hazretleri Mısır'da, Kahire'de, Şam'da, Semerkant'ta babası gibi, rahmetlik babası gibi, o da büyük zatlardan, çok değerli kişiliklerden, gerçekten ilim irfan sahibi olan insanlardan. Masum Faruki Hazretlerinin, Muhammed Masum Faruki Hazretlerinin talebesi kendisi aynı zamanda.
Öyle insanlar vardı ki o dönemde sürekli inkarcı oldular. Amma ve lakin huzuruna, mübareğin huzuruna vardıkları an berekete kavuştular. Onlar dahi inanamadılar. Hayretler içerisindeydiler. Mübareğin kendisinin hiç abdestsiz gezmediği söylenir halk arasında. Bulunmuş olduğumuz medreseyi de dergah haline kendisi getirdi. Efendim, ariflerden Mustafa Bekri, mübareğin yüzünde, simasında evliyalarımızın alametlerini gördüğünü söyler. Mübareğin kendisi Eyüp Sultan Camii'nin etrafında da ikamet etmiştir. Gerçekten Eyüp semti civarlarında, Nişancı'da, Akarçeşme'de çok vakıf açmıştır, çok dergah açmıştır kendisi. Sürekli bir ilim ve irşad içindedir. Efendim, çok önemli bir nokta. Osmanlı kethudaları savaşa çıkmadan evvel mübareği ziyaret edip kendisinin hayır dualarını alırlarmış ve savaşa sonra çıkarlarmış. Bu toplum mübarek için, Murad-ı Münzevi Hazretleri için hep içinden şu sözleri geçirdi. Nice ayaklar var, yürümek bilmiyor. Ayakları olanlar da yürümek istemiyor, yoruldum diyor. Ama mübarek 3 yaşında kötürüm kalıyor, ayaklarına felç iniyor. O şekilde bile 5 kere hac ziyaretinde bulunuyor. İlim irfan sahibi kendisi. Her nereye giderse gitsin ilim yayıyor. Yaşamı irşatla geçiyor. Rabbim şefaatlerine nail eylesin.
Efendim, Rabbim şefaatlerine nail eylesin her birimize ayrı ayrı. Gönül dostları, bugünlük de bu kadardı. Mübareği ziyaret ettik. Dediğim gibi dua ettik. Hem kendimiz hem de sizler için. Rabbim kabul buyursun, şefaatlerine nail eylesin. Kalın sağlıcakla, sevgiyle, dostça. Allah'a emanet olun.